Evet arkadaşlar, e, şimdi bu e, Roborock S beş marka robot süpürgemizde e, ilk e, tanıtım videolarında söylemiştim. Hani ilk kutu açılım videosunda garantisini e, bir teyit ettirmem gerekiyor. Yani pimpirikli bir insanım ben. Garantisi gerçekten Genpa mı diye N on birden almıştım bu ürünü. Faturası burada. N on bir e, kağıdı da burada. E, şimdi bunu teyit ettirmek için Genpa'nın burada yazan numarasını arayıp e, robotun altında ya da kutunun altında bir e, seri numarası var. E, bu seri numarasını e, söyleyip oradaki arkadaşlar, Genpa'daki arkadaşlar da yardımcı oldu. Seri numarasını söyleyip bu ürünün garanti kapsamında, Genpa garanti kapsamında olup olmadığını e, teyit ettirdim. Şimdi aradım. E, gerçekten de Genpa garantisindeymiş. İçim rahatladı. E, sadece şöyle bir kağıt geldiği için e, bir e, farklı bir kağıt, yani çok basit bir kağıt olduğu için tereddüt etmiştim ama gerçekten Genpa resmi garantisindeymiş ürün. Ben resmi garanti diye Genpa'yı tercih ettim. İthalatçı garantiler de var. Mesela Ahmet İletişim, Mehmet İletişim gibi ithalatçı garantiler de var ama e, ben onlara güvenemiyorum çünkü e, bir kurumsal bir firma ile çalışmak var. Bir de e, Ahmet Mehmet'le çalışmak var. Bir küçük bir dükkan sahibinin e, garantisiyle çalışmak var. Ben o yüzden e, bunu tercih ettim. Tabii sizin de e, tercihinize göre değişir. Fiyat fiyat olarak söyle, söylemiştim. E, bu ürün dört bin üç yüz elli T L'ye almıştım. Ama üç bin dokuz yüze kadar e, bulabiliyoruz. Bunu da e, garantisi Genpa olduğu için e, yüksek fiyattan aldım ben. Tabi tercih sizin. Bu arada videolarımızda e, kurulumu, açılımı, e, haritalandırma hepsini gösterdik. İzlemek isteyenler kanalımızdan iz-, izleyebilirler.